Ciğerlerde ölüm akar, çeşme insan hesapsız çocuk üfürük. Kendinde olmayan gürz kapanan ayna. Mektep taze ekmek dilimi, zeytinin içindeki bağırgan. Ölüm sıkışmış aramıza, sandalyenin dibinde mi? Dudak sıcak çay bardağına kapanırken, salıncak onunla içten içe anlaşma. Cevizin ipi tutan çocuğu kayıran dallarında. Yeşil yaprakta veba, ölüm evin hangi bilinmezinde ya da açıkça küçük kardeşin avucunda mı? Uzak insan sahillerine, kelimeyi dolanan dillere taşıdılar zeytin, kahvaltı ve zeytin. Sofrada üç büyük zeytin, üç kanlı bakış. Ölünün ağzına zeytin kondu. Şiş dudakların arasına, sonra geniş omuz yaralarında adamlar kırılan camlar taktılar.